Arabistan Yarımadası'nda Arap toplumu Bedeviler ve Hadari olmak üzere iki sınıf halinde yaşar. Bu iki grup içerisinde ise insanlar, hürler, köleler ve mevaliler olmak üzere de üç sınıf halinde yaşardı. Ve yine Arap toplumunda kabileler e, yaygın bir şekilde bulunurdu ve bu kabileler arasında da kan davaları oldukça yaygındı. Ve bu kabilecilik anlayışın yaygın olması nedeniyle Arabistan'da merkezi bir devlet kurulamamıştır. Ancak C seçeneğinde verilen kabileler arasında cereyan eden savaşlar genelde haram aylarında yapılırdı ifadesi doğru değildir. Arap kabileleri arasında sınır anlaşmazlıkları ve kan davaları nedeniyle sık sık çatışmalar yaşanırdı. Haram aylar denilen Kabe'nin ziyaret edildiği Zilkade, Zilhicce, Muharrem ve Recep aylarında kabile savaşlarına ara verilirdi. Ancak buna rağmen çatışmalar Ficar Savaşları adıyla söz konusu aylarda da devam etmiştir. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir.